Herkese merhaba. Yeni yıla motive edici bir video ile başlamak istedim. Bu videoda vegan olma kararını alma ve bunu sürdürme konusunda faydalı bulabileceğiniz bazı öneriler paylaşacağım. Ben vegan olalı Nisan ayında 8 yıl olacak. Gerçekten bazen şaşırıyorum çünkü daha dün gibi geliyor. Zaman çok hızlı geçti ve 8 yılmış gibi gelmedi açıkçası. Çoğunuzun tahmin edebileceği üzere insanın bu kararı almasının pek çok sebebi ya da sebepleri olabilir. Benim sebeplerimden en önemlisi mesela çoğu insan için de geçerli olan hayvanların bu şekilde eziyet edilmesini ve öldürülmelerini engelleme sebebi olabilir. Onun dışında bir insanın kendi sağlığını önemsemesi ve hayvansal şeyleri bırakmak istemesi olabilir. Ve son zamanlarda iklim krizi tartışmalarında da çokça duyduğumuz hayvancılığın, hayvancılık için öldürülen hayvanlar dışında bütün ekosistemi, vahşi hayatı, insanları etkileyen korkunç etkileri olmasından dolayı da olabilir. Aslına baktığınızda vegan olmak için gerçekten çok fazla sebep var. İnsanların sebebi ya da sebepleri ne olursa olsun esas zorlandıkları noktanın bu düşünceleri, bu kararları davranışlarına dökme, hayata geçirmede olduğunu görüyorum. Açıkçası vegan olmaya karar verdikten sonra bu benim için de biraz böyle oldu. Kendim ne istediğimi biliyordum, doğru olanın bu olduğunu biliyordum ama bunu eylemlerime dökebilecek cesareti belki de kendimde bulamıyordum. Kullanabileceğimiz bir durum var ortada çünkü çoğu insan aslında hayvanlara zarar vermek istemiyor. Ya da çoğu insan sağlıksız olmak da istemiyor. Çoğu insan iklim krizini büyütecek adımlar da atmak istemiyor. Çoğumuz zarar görmeden ve zarar vermeden devam edebileceğimiz bir hayat peşindeyiz. Ancak bu hayatın peşinden koşarken belki ne yapmamız gerektiğini ya da neyin yanlış olduğunu tam olarak göremiyoruz. Veganlığı ilk duyduğunuzda aklınıza gelen şey zor olduğu, çok ekstrem bir şey olduğu, saçmalık olduğu olabilir. Aslında bunun böyle olması bir tesadüf değil. Çünkü bu konuda ortaya sürülen propaganda veganlığın yanlış olduğu, eksik olduğu, sağlıksız olduğu yönünde. Ve baktığınızda bu propaganda araçlarına sahip kitleler veganlığın olduğundan ya da veganların olduğundan çok daha fazla imkana sahipler. Bu sebeple de etrafımızda gördüğümüz çoğu şey, genel olarak dünyada gördüğümüz çoğu şey bizlerin ya da dünyanın ya da diğer canlıların faydasına değil, belirli kesimlerin, şirketler başta olmak üzere belirli kesimlerin faydasına yapılıyor. Ve bu tarzda bir propaganda ile yaşadığımız zaman, etrafımızda sürekli bu tarz mesajlar gördüğümüz zaman her ne kadar bunun doğru olabileceğini düşünsek de eyleme geçmekte zorlanıyoruz. Bizi en çok zorlayan şeylerin başında da bu konudaki ön yargılar geliyor. İnsanların çoğu vegan olurlarsa aç kalacaklarını düşünüyorlar ya da vegan olurlarsa sağlıksız olacaklarını düşünüyorlar. Bu da onların istedikleri halde aksiyona geçmelerine engel oluyor olabilir. Bunun dışında insanların hayvanların tüketildiği bir dünyada yaşamaktan hayvansallara bağımlı hale geldiğini de görüyoruz. Veganlıkla alakalı çoğu tartışmanın yemek üzerinden yapılması da aslında bunun en iyi örneklerinden biri. Hem hayvanların tüketilmesinin normalleştirildiği, bütün kültürel faaliyetlerin bunun etrafında toplandığı bir dünyada yaşıyoruz. Üstüne üstlük hem de Fark etmeden de olsa bunlara fiziksel olarak da bağımlı hale geliyoruz. Yediğimiz şeylere göre şekillenen bağırsak floramız ya da hayvansal sütün içinde bulunan kazein gibi maddeler aslında bizde hayvansallara karşı fiziksel bir bağımlılığa da neden oluyor. Bununla beraber sosyal olarak vegan olduğumuzda toplumdan dışlanacağımızı, kötü günler geçireceğimizi, yalnız kalacağımızı düşündüğümüz için de bundan geri duruyor olabiliriz. Bahanelerimiz, nedenlerimiz her neyse iyi haber bunları bilgilenerek ve ön yargılarımızı kırarak aşabileceğimiz. Çünkü zaten vegan olma fikrine sıcaksak, bunu doğru buluyorsak, içimizden bir ses gerçekten böyle bir yaşamın daha doğru, daha etik, daha iyi olabileceğini söylüyorsa o zaman bu ön yargıları yıkıp davranışlarımızı değiştirmeye değer diye düşünüyorum. Şimdi kolayca vegan olma yolunda vermek istediğim pratik önerilere geçelim. Her şeyden önce nedenlerinizi kendinize sürekli hatırlatın. Düşünürseniz fark edebilirsiniz. Kimse durduk yere vegan olmaz. Vegan olmak rastlantısal bir karar değildir. Üzerine düşünülüp özellikle alınan bir karardır. Ve arkasında ilk başta bahsettiğim neden veya nedenler olabilir. Yaşadığımız dünyada normların dışında bir karar alırken özellikle nedenimizi ya da nedenlerimizi kendimize devamlı olarak hatırlatmazsak bir anda neden bunu yaptığımızla alakalı donup kalabiliriz. Her ne kadar bir konuda bir şekilde düşünüyor olsak da bunu eylemlere dökmek farklı derecede bir zorluk içerir. Çünkü insanlar konu ne olursa olsun önceki alışkanlıklarını devam ettirmeye daha meyillidirler. Çoğumuz konfor alanlarımızdan çıkmak istemeyiz. Eski bildiğimiz şeyleri yapmak, eski bildiğimiz şeyleri yemek, eski bildiğimiz yerlere gitmek isteriz. Dolayısıyla hayatımızda bir değişiklik yapıyorsak o zaman bunu neden yaptığımızı kendimize hatırlatmamız gerekir. Bu da nedenlerimizi içselleştirmemizi ve bu değişim sürecini çok daha kolay geçirmemizi sağlar. Çünkü davranış değişikliğinin en büyük ateşleyicisi motivasyonumuzdur ve motivasyonumuzu ateşleyecek olan da nedenlerimizi iyi anlamamızdır. Nedenlerimizi iyi anlamamıza en çok yardım eden şeyler bu konuda bilgilenmek aslında. Bilgilenirken de başvurabileceğimiz en çok bu alandaki materyal belgeseller. Onun dışında videolar, podcastlar, kitaplar. Kısacası yapmak istediğiniz şeyi neden yapacağınıza ve nasıl yapacağınıza dair bilgi alabileceğiniz bütün tutarlı, bilimsel ve güvenilir içerikler. Bununla alakalı internette pek çok kaynak bulabilirsiniz. Bizim de Boğaziçi Vegan Birim'le hazırladığımız bir tane vegan rehber vardı. Açıklama kısmına onun linkini ekliyorum. İnsanların dikkatinin çok kolay dağılabildiği bir dünyada kendimize nedenlerimizi hatırlatmamız sadece kısa bir süre olmamalı bence. Pek çok konuda kendimizi bilgilendirmeye, motive olmaya devam etmemiz bu davranışları çok uzun süreler devam ettirebilmemizi sağlar. Bununla beraber kendi kendinizi de motive edebilirsiniz. Mesela vegan olma sürecinizle alakalı tutacağınız bir günlük buna çok ciddi derecede yardımcı olacaktır. Oraya düşündüğünüz şeyleri, neyi neden yaptığınızı veya yapamadığınızı yazarak aslında kendinizle alakalı bir takım düşünceleri tekrar kendinize yansıtmış ve kendi davranışlarınızı değerlendirme fırsatı bulmuş olacaksınız.
Vegan olurken en önemli ikinci şey, bitkisel beslenmeyi kendiniz için kolay hale getirin. Vegan olma konusunda herkesin dilinden düşüremediği en önemli şey yemek biliyorsunuz ki. Hiç kimse veganlık tartışırken hangi kazağı giyeceğinden ya da maskarasını, şampuanını nasıl vegan yapacağından pek fazla bahsetmiyor. Bununla alakalı neredeyse ben şu zamana kadar hiçbir argüman duymadım diyebilirim. Ama yemek konusunda insanlar çok hassaslar ve yemek konusunda çok ciddi bir tartışma dönüyor. Bunun sebebi de yemeğin diğer alanlara göre hayatımızda oynadığı çok daha büyük rol. Yemek sadece bir yakıt değil, kültürel bir anlam ifade ediyor. Kimi yemeklere karşı, kimi yiyeceklere karşı, özellikle hayvansallara karşı bağımlılık geliştirmiş olabiliriz. Ve aynı zamanda da yemek bir sosyalleşme aracı. Yani baktığınızda hayatımızda çok önemli bir yere sahip. Beslenme konusundaki ilk tavsiyem, ilk başta ne yiyorsanız, vegan olmadan önce ne yiyorsanız o tip yiyecekleri veganize etmeniz. Benim görüşüme göre ilk vegan olduğunuzda hemen çok büyük değişiklikler yapmaya çalışmayın. Çünkü zaten pek çok alanda davranışınızı değiştirmeye çalışıyorsunuz ve bütün enerjinizi buraya yoğunlaştırmanızı öneririm. Eğer hayatınız boyunca fast food seven, fast food yiyen bir insansanız vegan olup bir anda salata yemeye ya da bir anda sağlıklı yiyecekler yemeye çalışırsanız daha çok zorlanabilirsiniz. Benim ilk başta yaptığım şey ne yiyorsam, vegan olmadan önce ne yiyorsam onların vegan versiyonlarını bulup almaktı. Bu konuda da açıkçası çok şanslıyız çünkü bugün çoğu vegan olmayan şeyin vegan versiyonu var ve kolaylıkla ulaşılabiliyor. Mesela hamburger seven birisiniz. Dışarıdan hayvansal hamburger söylüyordunuz, vegan oldunuz. Hayvansal hamburger yerine vegan hamburger söyleyin. Hamburger deneyimini yaşamaya devam edin. Sadece vegan olanını söyleyin. Ya da evinizde de hamburger yaparken vegan olan malzemelerle, vegan köfteyle, içinde yumurta ya da süt bulunmayan ekmeklerle, içine koyacağınız vegan mayonezle yaptığınız bir hamburger olsun. Bu noktada aslında beyninize şu mesajı da göndermiş oluyorsunuz. Bu gayet kolay. Tek yapmam gereken şey deneyimimi veganize etmek. Yine aynı yiyecekleri yiyorum. Tatları çok yakın veya belki daha bile iyi. Zamanla daha iyi olduğunu da göreceksiniz aslında. Ve dolayısıyla kaçınmam gereken, ötelemem gereken, zorlanmam gereken bir durum yok mesajı vermiş oluyorsunuz ve bu işinizi gerçekten çok kolaylaştırıyor. İkinci tavsiyem bitkisel mutfağa keşif yolculuğuna çıkın. İlk vegan olduğumda bundan sonraki hayatımda sadece tahıllı salata ve sebze, haşlanmış sebze vesaire yiyeceğimi düşünüyordum. Sebzenin haşlanmış olanından farklı bir formunu bile düşünemiyordum. Çünkü bu konuda bilgim çok yetersizdi. Her ne kadar bitkisel şeyler hayatımızda halihazırda yiyor olsak bile vegan denilince sanki başka bir şeyden bahsediyormuşuz gibi geliyor. Bu konuda gerçekten çok ciddi bir cehalet var. O yüzden size tavsiyem bitkilerle neler yapılabileceğini araştırın. Çok şaşıracaksınız. Ve bu aynı zamanda da çok zevkli bir süreç. Çünkü farklı bitkisel şeyleri çok basit, belki de kenarda köşede duran hiç aklınıza gelmeyecek şeylerle neler yapılabildiğini gördükçe sanki böyle bir sihire tanık olmuş gibi oluyorsunuz. Mesela ilk aklıma gelen normalde dökülen nohut suyu. Vegan mayonezden tutun, vegan bezeye, yumurta akının kullanıldığı bütün tariflerde onun yerine geçiyor.
Çok yüksek protein ihtiva ediyor ve onun yapışkanlığına, akıcılığına sahip. Düşünsenize, normalde döktüğünüz bir şeyle bu kadar çok yemeği yapabiliyor olmayı öğrenmek insanda gerçekten başka bir portalın açılmasına sebep oluyor ve sizi daha da içine çeken, daha da merak ettiğiniz o bitkilerin ve bitkisel mutfağın dünyasına sokuyor. Ve bu şekilde daha çok yemek yapmak istiyorsunuz, daha çok yemeği keşfetmek istiyorsunuz, daha çok bitkisel ne yapabilirim, neyi oluşturabilirim diye gerçekten kendinizle adeta böyle mini bir yarışmaya giriyorsunuz ve hem istediğiniz şeyi yapmaya başlıyorsunuz hem de bundan zevk alıyorsunuz. Unutmayın, bu süreçte hiçbir şey zor olmak zorunda değil. Bunu çok zevk alabileceğimiz, kendimiz için de çok iyi bir sürece dönüştürebiliriz ve böyle de yapmalıyız zaten. Tarifler konusunda insan ilk başta ne yapacağını bilemiyor olabilir. Bu konuda da internette çok fazla seçenek var gerçekten. Özellikle sosyal medyada tarifler veren hesaplar, Uzak Doğu mutfağından Türk mutfağına, fast foodlardan tutun, sağlıklı yiyeceklere kadar her şeyin ama her şeyin veganı var. Ve bu konuda içerik üreten de bir sürü kişi var. Bunları takibe alıp günlük olarak ilham dozunuzu coşturabilirsiniz gerçekten de. Onun dışında vegan yemek tarifleri ve hatta benim yaptığım gibi gerçekten bunun içine daha da fazla girmek istiyorsanız bitkisel şeflik sertifikası veren bir okula bile yazılabilirsiniz. Bunlarla alakalı bilgiyi de yine açıklama kısmına ekliyorum. Bitkisel beslenmenizi kolaylaştırmanın bir diğer alanı da alışveriş tüyoları. Hemen hemen her şeyin artık vegan olduğunu söylemiştim. Bunları satın alabileceğiniz farklı yerler var. Bunlardan biri de tabii ki süpermarketler. Kimi süpermarketlerde vegan seçeneklerin olduğu ayrı bir alan oluyor ve orada gerçekten hiçbir şeye bakmanıza çok fazla gerek kalmadan hep vegan olan ürünleri görüyorsunuz. Bazı marketlerde ise bu ürünler yayılmış olabiliyor. Dünyada özellikle vegan popülasyonunun daha fazla olduğu yerlerde, örneğin Londra gibi, Berlin gibi yerlerde süpermarketlerde çok çok fazla seçenek var. Hatta Berlin'de sadece vegan ürünlerin olduğu bir süpermarket bile var. İkinci seçenek sadece vegan ürünlerin satıldığı, biraz önce bahsettiğim vegan süpermarketin daha küçük boyutlarında olan vegan dükkanlar, vegan bakkallar var. Buralara da giderek ihtiyacınız olan bir sürü ürünün vegan halini bulmanız mümkün. Bunun dışında online Türkiye'nin her yerine servis yapan, kargo ile bütün yiyecekleri gönderen, hatta soğuk zincirde kullanan online vegan store'lar var. Ve son olarak herhangi sıradan bir markette vegan bölümünde olmayan ama kazara vegan diye adlandırılan ürünler de olabiliyor. Bunlara kazara vegan denilmesi aslında komik çünkü vegan yapmak istemiyorduk, kazara vegan oldu gibi bir tınısı var aslında. Bu sadece bana göre şunu kanıtlıyor. Her şeyi vegan şekilde yapabileceğimizi kanıtlıyor. İşte bu kazara vegan olan ürünler de çeşitli Instagram hesapları tarafından listeleniyor. Hangi markette hangi ürün var, üzerinde vegan logosu olmasa da, vegan olarak tanıtılmasa da, satılmasa da bunlar da yine alabileceğiniz ürünler arasında. Bitkisel beslenmeyi kolaylaştırmak için yapabileceğiniz bir diğer adım ise yemek hazırlama alışkanlığı. Yemek hazırlamak, yanında yemek götürmek sadece vegan olmasından dolayı değil, aynı zamanda ekonomik olmasından ve sağlıklı olmasından dolayı da size yardımcı olacak.
Örneğin burada benim Londra'da gittiğim üniversitede de öğlenleri bir sürü vegan seçenek çıkıyor. Ama her gün buradan yediğinizde hem daha pahalı oluyor hem de ben kendim evde hazırladığım şeylerin damak tadıma daha uygun olduğunu düşünüyorum. İçine ne koyduğumu biliyorum. Dolayısıyla hani çok eğer zamanım dar değilse kendi yemeğimi kendim hazırlamaya çalışıyorum. Ve bu da aslında kazanılması gerçekten güzel bir alışkanlık. Belki veganlıkla beraber özellikle gittiğiniz yerde çok bir vegan seçenek yoksa yemek hazırlama alışkanlığını da zevkli bir hale getirebilirsiniz. Yanınıza alacağınız tek kullanımlık olmayan kaplar satın almak, yemekleri güzel bir şekilde hazırlamak, hatta süslemek sizi motive edebilir. Bununla beraber yemek hazırlayacak zamanınız yoksa da ya da çok hızlı bir şekilde bir yere çıkıyorsanız da çantanızda mutlaka atıştıracak bir şeylerin bulunmasını tavsiye ediyorum. Birkaç bar, kuru yemiş, meyve gerçekten hayat kurtarıcı oluyor. Çünkü nerede, ne zaman olacağınızı özellikle bilmiyorsanız, kontrol edemediğiniz ortamlarda şekerinizin düşmemesi lazım ve hemen atıştırabileceğiniz şeyler çantanızda taşımanız gerçekten büyük yarar sağlıyor. Bitkisel beslenme konusunda bir diğer bölüm dışarıda yemek tabii ki. Artık neyse ki benim ilk vegan olduğum zamanlara göre, 2016 yılına göre hem çok daha fazla vegan restoran var hem de vegan olmayan restoranlarda menülerine giderek daha fazla sayıda vegan seçenek ekliyor. Zaten böyle bir yere gidiyorsanız çok fazla sorun yok aslında. Ama böyle bir yere gitmiyorsanız, hiç vegan seçeneğin olmadığı bir yere gidiyorsanız ne yapabilirsiniz? Biraz bunu konuşalım. Böyle bu tarz bir yere gidince çok işe yarayan bir metot çıkartma ve ekleme metodu. Mesela bir yere gittiniz, bir salata var, işte içinde sebzeler var, belki nohut var ama peynir var. Hayvansal peynir var. Peynir çıkartmalarını ve nohut arttırmalarını isteyebilirsiniz. Ya da bu menülerde yan ürün olarak adlandırılan patates olabilir, sebze tabağı olabilir, düz klasik salata olabilir gibi yiyeceklerden kendinize bir menü de hazırlayabilirsiniz. İlk vegan olduğumda iş yerimdeki insanlarla daha önceden uzun süredir gittiğimiz kebapçıya gitmiştik ve bana demişlerdi ki sen aç kalacaksın. Hatta gülmüşlerdi. <laughs> Ben de büyük bir kararlılıkla içinde bulyon ve tereyağı olmadığını öğrendiğim bulgur pilavından, köz sebzelerden, gavurdağ salatasından ve lavaştan kendime gayet böyle mükellef bir menü hazırlamıştım. Hatta bunu hazırlarken vegan olduğumu, hayvansal yemediğimi söylediğim oradaki abimiz de sağ olsun bana ekstradan köz sebzeler sürekli getiriyordu. Yani dolayısıyla eğer gerçekten isterseniz birazcık ne yapabilirim diye bakarsanız inanın aç kalmıyorsunuz. Evet biliyorum belki yiyeceğiniz en güzel yiyecek olmayabilir o an ama ben şunu hissetmiştim. Orada yediğim o yemek diğerlerinin işte yediklerinin yanında belki kimilerine göre daha cılız kalan o yemek beni çok daha fazla mutlu etmişti. Onun tadını çok daha fazla beğenmiştim. Çünkü kafamdaki şeyi yapmıştım ve hayvanlara zarar vermiyor olduğumu bilerek yediğim bu yemek bana bütün yiyeceğim her şeyden, hayvansal olan her şeyden çok daha değerli, çok daha lezzetli gelmişti.
Çünkü unutmayın, yani yemek yerken aynı zamanda psikolojik olarak düşündüklerimiz de yediğimiz şeyin tadına, deneyimimize etki ediyor. Ne olursa olsun yemiyoruz aslında. Bir şeyin düşünerek yediğimizde o zaman işler daha farklı oluyor. Bunun dışında sokak lezzetleri, çiğ köfte, kestane, mısır, simit. Sokak simidi vegan bu arada, bu çok tartışılan bir şey ama pastane simitlerinde süt ve üzerine bazen yumurta olabiliyor. Mutfakta işimizi kolaylaştıracak bir diğer önemli husus da bazı mutfak aletlerini edinmek. Bunlardan en önemlileri blender ve veya mutfak robotu. Neden blender ve veya mutfak robotu diyorum? Çünkü vegan olduğunuzda blenderla özellikle çok fazla işiniz olacak. Bu sürahi tipi blenderlardan ya da haznesi olup süt yapabileceğiniz, işte yoğurt yapabileceğiniz, bitkisel peynir yapabileceğiniz blenderlardan edinmeniz bence çok büyük yarar sağlıyor. Ben vegan olduktan sonra aslında hazır peynirlere, yoğurtlara, sütlere daha az ihtiyacım olduğunu fark ettim. Çünkü hayvansalların tam tersine evde yapabileceğiniz ürünler oluyor bunlar. Bir bademi alıp suda ıslatıp kabuklarını çıkarıp suyla blenderdan geçirip süzdüğünüzde taze badem sütü elde ediyorsunuz ve tadı inanılmaz. Kajuyu limonla, tuzla, birazcık suyla döndürdüğünüzde kaju yoğurdu elde ediyorsunuz. Tadı inanılmaz. Ezmeler, sürmeler, yani o kadar fazla yapabileceğiniz şey var ki dolayısıyla hiç değilse bir tane blender'a veya mutfak robotu, hangisi size daha kolay geliyorsa sahip olmanız çok çok büyük bir yatırım olacak. İlk başta para veriyor gibi gözükebilirsiniz ama satın almayacağınız bütün o ürünler dolayısıyla uzun vadede size hem de ekonomik olarak da büyük katkı sağlıyor. Bir diğer husus sağlıklı olma ve sağlıklı beslenme pratikleri. Vegan olduğunuzda ilk başta belki bunu önemsemiyor olabilirsiniz ama önemsiyor da olabilirsiniz. Bu tamamen sizin ne istediğinize bağlı. Sağlıklı vegan bir beslenme çok mümkün. Zaten hayvansalları beslenmenizden çıkardığınızda otomatik olarak sağlıksız kısmının büyük bir oranını çıkartmış oluyorsunuz. Bitkisel bütüncül besleniyorsanız daha sağlıklısınız demektir. Biraz daha işlenmiş şeylere kayıyorsanız biraz daha az sağlıklı oluyor. Özel bir sağlık durumunuz varsa o zaman tavsiye edeceğim şey vegan olma sırasında bir kan testi yaptırmanız, tekrar aradan bir zaman geçtikten sonra tekrar kan testlerine devam etmeniz. Ben bu 8 senenin içinde herhalde 3-4 kere falan kan testi yaptırmışımdır. Bunu başka videolarda da hep bahsederim ama vegan olmadan önce B12'm, demirim benim daha düşüktü. Vegan olduktan sonra iyileşti. Yani dolayısıyla bunu takip etmenizin en iyi yolu bu kan değerlerine bakmak. Eğer gerçekten özel bir durumunuz varsa vegan diyetisyenler var. Onlarla çalışabilirsiniz ve daha odaklı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Sporcuysanız, daha fazla protein almak istiyorsanız ona göre bitkisel proteinler neler, bunları nasıl hazırlayabilirim'i daha çok araştırabilirsiniz. Öyle şeyler yapıyorlar ki artık böyle tofuyla, mercimekle hazırlanan lavaşlarla dürümler, protein oranlarını çok ciddi anlamda yükseltmeler çok mümkün bitkisel beslenmede de. Bu konuda yine yediğinize içtiğinize bakabileceğiniz Cronometer diye bir uygulama var. İşte yiyeceklerin mikrosunu, makrosunu, değerlerini bu şekilde izleyebilirsiniz. Yine bu tarz hesapları takip etmek de çok işe yarıyor bence. Ve beslenme konusunda işinizi kolaylaştıracak bir başka unsur da takviyeler.
Takviyeler konusu yine insanların biraz kafasının karışık olduğu bir konu ama modern hayatta topraktan, güneş ışığından çok uzakta yaşadığımız için, çok steril bir ortamda yaşadığımız için vegan olalım ya da olmayalım takviyeye ihtiyaç duyuyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi ben vegan olmadan önce çok ciddi eksiklikler yaşıyordum ve bir şekilde tutunmuyordu. Yani demir tutunmuyordu. Hayvansal yememe rağmen B12 tutunmuyordu vücudumda. Vegan olduktan sonra haftada 2-3 kez takviye almaya başladım. Her gün almıyorum. 2-3 kez takviye almaya başladım. Bu tabii sizin durumunuza göre de değişir. Özellikle hiçbir şey almıyorsanız bile B12 ve D vitaminleri insanların en zor doğal yollardan alabildiği vitaminler. Hayvanları yiyerek almak kötü bir çözüm. Hayvanlara da zaten takviye yoluyla B12 veriliyor ya da D vitamini veriliyor. Dolayısıyla onlara vermek yerine kendimiz bu takviyeleri alıp gayet hayatımıza normal bir şekilde devam edebiliriz. Özellikle benim tavsiye edeceğim dil altına sprey şeklinde sıkılan vegan olan takviyeler. Yine linkleri açıklamaya koyuyorum. Ve yemek dışı konular. Eğer yemeği çözdüyseniz gerisi zaten çok kolay, emin olabilirsiniz. Bu konular nedir? Giyim, kozmetik, temizlik, aklınıza gelecek diğer ürünler. Tabii bunlar daha kolay çünkü bunlar her gün düşündüğümüz şeyler değil. Yani yemeği günde 3 öğün ya da en azından 2 öğün düşünürken maskaramızı işte ne bileyim ya da temizlik ürünümüzü ayda bir alıyoruzdur. Hem de insanların daha az bağımlılık geliştirdiği, üzerine hani daha az tartışmanın olduğu ürünler. Bu anlamda hangi maddelerin ürünleri vegan yapmadığını araştırabilirsiniz. Örneğin giyim konusunda bilmediğiniz belki bazı şeyler olabilir. Bilmediğiniz katkı maddeleri olabilir. Bu yüzden bununla alakalı internet taramasında yine bulabileceğiniz kaynaklar var. Bu konuda etiket okumak tabii ki her zaman olduğu gibi çok fayda sağlıyor. İçeriğinde olan maddelerden aslında ürünlerin vegan olup olmadığını kolay bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bir de logolar var tabii. Logolarda bir ürünün vegan olup olmadığını çok kolay bir yoldan anlamanızı sağlayan kolaylaştırıcılar aslında. Bunlar sadece işi kolaylaştırmakla kalmıyor. O ürünün gerçekten vegan olup olmadığını da kontrol eden bazı denetimler sunuyor. Tabii bu logolardan bazıları denetime tabiyken bazıları da sadece markanın oraya yazı şeklinde yazdığı şeyler olabiliyor. Bu ayrıma dikkat etmek lazım. Eğer denetime tabi olan kuruluşların logoları ise bunları gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ama böyle değilse içeriğine bakmak, eğer içerikle alakalı çok fazla fikrimiz yoksa internetten vegan olup olmadığını araştırmak gerekiyor. Bir diğer mesele de sosyalleşme konusu ve diğer kişiler konusu. Vegan olduğunuzu ilk söylediğinizde hayatınızdaki çoğu insan size delirmişsiniz gibi bakıyor olabilir. Bu konuda yalnız olmadığınızı söylemem gerek. Ben de ilk vegan olduğumda insanlar şaşırmıştı, sonra dalga geçmişti, sonra kabullenen olmuştu, kabullenmeyen olmuştu. Burada da bence yapabileceğiniz rahatlatıcı olan bir şey, insanlarla ilk başta bu kadar muhabbet etmek zorunda değilsiniz. Onlara bir şey söylemek zorunda değilsiniz. Çok fazla açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü siz de zaten daha yeni vegan oldunuz ve bu konuda kendi kendinizi önce toparlamaya çalışıyorsunuz, değiştirmeye çalışıyorsunuz. Kısaca insanlara bu benim kararım, lütfen saygı duyun deyip Diğer geri kalan şeylere cevap vermeyebilirsiniz. Onlara o an cevap vermiyor oluşunuz sizi kötü hissettirmesin. Bu konularda bilgilenip kendinizi hazır hissettiğinizde diğer insanlarla tartışmaya, onlara bir şeyler söylemeye başlayabilirsiniz. Çünkü benim gözlemlerim insanların bu sosyal baskı nedeniyle de yorulduğu ve ilk başta her şeye cevap vermeye çalışırken bir anda kendilerini depresif ve kötü hissettikleri. Bunu gerçekten yapmak zorunda değilsiniz. Eğer soranlar olursa onları kaynaklara yönlendirebilirsiniz. Bir sürü video, bir sürü web sitesi, bir sürü belgesel, bir sürü kitap var dışarıda. Dolayısıyla bunun sorumluluğunu almak zorunda hissetmeyin kendinizi. Peki her şeyi yapmaya çalıştık ama bir şeyler yolunda gitmedi. O zaman ne yapacağız? Bir şey yediğim zaman bunu oruç gibi algılayıp veganlığın bozulduğunu ve bir daha devam edemeyeceklerini düşünüyor olabilirler. Bu kesinlikle böyle değil. Çünkü veganlık bir oruç değil. Hata yaptınız ve bir daha geri dönemezsiniz gibi bir durum asla yok. Kaldığınız yerden her zaman tekrar başlayabilirsiniz. Buna engel hiçbir şey yok. Çünkü siz inandığınız şeyi, düşündüğünüz şeyi hayata geçirmeye çalışıyorsunuz. Ben de ilk vegan olduğumda yanlışlıkla aldığım ürünler oldu vegan olmayan. İşte vegan denilen ama sonradan vegan olmayan yiyecekler olduğunu öğrendim. Böyle bir riskin maalesef yaşadığımız dünyada olduğunu söylemem gerekir ama dediğim gibi bu bir oruç değil. Zamanla bunları öğrenerek zaten çok daha az hata yapıyor oluyorsunuz ve sizin aslında inandığınız şey hayvanların bunların yapılmadığı bir dünyada yaşamak, bunlara ortak olmamak, elimizden geldiğince bütün alanlarda bunu reddetmek oluyor. Ve bu konuda en büyük mottonuz ne olursa olsun devam etmek olsun. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki vegan olmak yeni yılda ya da yılın herhangi bir zamanında ya da herhangi bir yaşınızda verebileceğiniz en iyi kararlardan biri. Umarım bu basit ama etkili olacağını düşündüğüm öneriler size bu süreçte yardımcı olur. Eğer kafanızda sorular varsa benim yapmış olduğum uzun bir seri var. Veganlık karşıtı argümanlara cevaplar serisi. O videolarda birçok soruya cevap verdim. Onun da linkini yine açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer sormak istedikleriniz varsa yorumlarda buluşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.